Resmen planı mahvettin. Hayır anlamıyorum. O kadar peşimde koştun, şimdi niye vazgeçiyorsun? Bir de ortadan kaybolmak nedir ya? O kadar aradım, niye açmıyorsun şu telefonunu?
Midem kötü oldu. Anlamıyor musun?
Ya sen nasıl bir yalancısın ya? Ne hastalığı, oradan kaçmak için uydurdum. Ben bunu anlamadım mı?
Ee tamam uydurdum. Uydurdum da ne oldu? Eve gittim.
Tamam da niye?
Açıklayınca ne olacaktı ha? Annen babandan asla vazgeçmez. Hele benim gibi bir gençlik hatası için. Partide böyle bir çıkış yaptık diye küçük duruma düşen biz olacaktık. Bir şey değişmeyecekti benim için. Köşeye atılan yine ben olacaktım yani.
Doğru, haklısın. Peki bir önerin var mı?
Olaya damardan girmemiz lazım. Böyle naif hareketlerle bir yere varamayız biz. Bu adamı acı çektirmemiz lazım, anlamıyor musun? Parasını, gücünü, ne bileyim işte her şeyini elinden almamız lazım yani. Zaten sen de bunu istemiyor musun?